Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Gördüğünüz gibi tarladayız. Şöyle göstereyim. Mısırları kopartıyoruz. Şöyle olan kuruyan mısırları topluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şöyle ben birazını kopardım böyle. Çuvalı taşımaktansa hepsini bir araya topladım bu şekilde. Buradan çuvallara dolduracağız. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bakın şöyle kuruyanlar. İşte şöyle. Çünkü bunlar artık yenmeyecek duruma geldi kuruduğu için. Daha da kuruyacak tabi bunlar, kurutacağız. Sonrasında işte keşkeklik olacak veya tavuklara yem olacak. İşte seneye tohumluk ayıracağız. Şöyle göstereyim size. Bakın. Bu şekilde kırıp bir noktaya topluyorum, oradan çuvallıyorum. Arasından yenecek durumda olanlar, mesela yaş olanları da ayırıp suda haşlayacağız, yiyeceğiz. Kuru olanları tabi. Bazıları da böyle kopmuyor tabi. Yeni başladım arkadaşlar çünkü çok sıcaktı. Sıcak olduğu için kapı dışarı çıkılmıyor yani. Akşamın serinliğine koparayım dedim. Şimdi hava serinkine kıralım biz. Sonrasında bu mısırları böyle kökünden keseceğiz, alacağız. Bunları baltayla kıyacağım. Yani sılaj gibi. Öyle kullanabiliriz diye tahmin ediyorum. Bakalım.
O şekilde kıyacağım. Çuvallayacağım, bir kenara yığacağım arkadaşlar. Şöyle bu şekilde topluyorum arkadaşlar bir araya. Sonra bunları sumağından ayıracağız. Ayırıp sereceğiz dışarı güneşin altına. Orada tekrardan kuruyacak yine yani. Ben koparıyorum. Tavuklar peşimden koşa koşa yemeye geliyorlar. Beleş nasıl olsa hazır. Şarjım bitiyor bu arada. Aşırı bir sıcak var arkadaşlar. Yaşadığınız bölgeleri bilmiyorum nasıl sıcaklık durumu ama burada çok felaket bir sıcak var. Yağmur da yağmıyor. Yağmur yağmadığı için de kuruyor böyle. Yağmur yağsaydı biraz daha yaş kalabilirdi. Bu şekilde çuvallayıp çuvallayıp götüreceğiz arkadaşlar. Tabii kaldıramıyorum. Şunu ben bir kaldırayım sırtıma. Sonra gidelim. Oraya da toplayalım. Bugün çıkıştırabilirsek hepsini hallederiz. Bayağı da ağır yani. Tabii buraya aktardığımız için yürümekte zorluk çekiyor insan. Şşt.
Şu videoyu duraklat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mısırları topladık dün akşam. Geç kaldığımız için bugün şu kısım kalmıştı. Şurayı da topladım bugün sabah. Ondan sonra kesme işlemine başladım. Hatta şu alanı kestim bile. Şimdi şu taraf kaldı kesilecek. Bir de şu alan kaldı. Havada da kızdırma var arkadaşlar. Hava kapalı ama çok da bir sıcak var güneş çıktığı zaman ortaya. Normalde hava durumunda yağışlı gösteriyor bizim burası. Ama herhangi bir yağış yok şu anda. Sıcakta mola vererek çalışıyorum arkadaşlar. Biraz dinleniyorum, biraz çalışıyorum. Şurada müzik dinleyerek böyle yavaş yavaş çalışıyorum. Şöyle orağım var arkadaşlar. Orakla diplerinden beri kesiyorum. Bunun adı orak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kesiyoruz. Sonrasında bunları hayvanlara yedireceğiz. Normalde bunun 50'yi de var arkadaşlar. Bu orağın normalde 50'yi var. Orak biçerken parmaklara takarsanız şu kesmesin diye şöyle şu üç parmağa takılır.
Tabii ben şimdi ellik takmıyorum. Gerek yok. Yağmur yağmadığı için mısırlar çabuk kurudu. Yağmur yağmış olsaydı hemen kurumayabilirdi. Şunlara mısır unutmuşuz. Ellerimi acıtıyor arkadaşlar orak. Şuraları. Bu şekilde yavaş yavaş budayarak gideceğiz. Ben burayı bitireyim arkadaşlar. Ondan sonra size bitmiş halinde gösteririm. Çok mısır unutmuşum geride. Bunlar hep gözden kaçmışlar. Bunlar karamancar arkadaşlar bunlar. Kışlık karamancar. Şöyle şu dipten beri dikmişler. Hava iyice bu taraf karardı arkadaşlar. Ama şu tarafta bir şey yok. Bizim buraya yağmur genelde o taraftan gelir. Aşağı kısımdan, buradan tutmaz yağmur. Ben her ihtimale karşı yine de elimi çabuk tutayım.
Hemen bitirmeye bakayım. Ben bitireyim arkadaşlar, görüşürüz yine. Evet arkadaşlar, mısır kesme işlemimiz tamam. Mısırlarımızı kopardık, topladık. Şöyle gördüğünüz gibi kestim. Höbek höbek yığdım bu şekilde. Bunları inekleri olan, mallar olanlar götürecek. Şöyle göstereyim size, tertemiz oldu. Sadece kabaklarımız var şöyle. Bir de şeker pancarımız var. Tarlanın yüzünde şeker pancarları da orada. Sadece onlar kaldı tarlanın yüzünde. Onları da aldıktan sonra, kaldırdıktan sonra burayı da aktaracağım. Sadece burada domateslerimiz, biberlerimiz, patlıcanlarımız kalacak. Salatalıklarımız zaten kurudu. Sonrasında buraya aktaracağım. Seneye tekrar buraya fasulye ekeceğiz. Önceki aktardığım yerde seneye buğday olacak. Şöyle biraz önce şurada dinlenirken üzüm gördüm arkadaşlar. Üzüm olmuş. Şundan bir yiyelim bakalım. Şurada da var. Bakın üzüme. Organik doğal üzüm. Tadı nasıl bilmiyorum. Hiç bakmadım tadına. Tadı çok güzel. Tatlı. Başka var mı olan? Yıkamadan yiyebilirsiniz arkadaşlar. İlaç yok. Buradan araba da geçmiyor. Toz da olmuyor. Bu tarafta yok olan. Şurada var.
Şurada da var ama onları da almayayım. <coughs> Canımız tek çektikçe alır alır yeriz. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna gelmiş olduk. Mısırlarla günümüzü geçirdik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.